Ülkemizde on dört Mart bildiğiniz gibi bin dokuz yüz on dokuz yılından beri tıp bayramı olarak kutlanıyor. Bebeklikten son nefesimizi verdiğimiz ana kadar yaşamın kutsallığını anımsatan tüm sağlık emekçilerinin on dört Mart Tıp Bayramı kutlu olsun. Buradan bir kez daha alkışlarımızla iyi ki varsınız, iyi ki hayatlarımıza dokunuyorsunuz, çok kıymetlisiniz demek istiyorum. Ve ömrünün yarısını tıp bilimine adamış, perinatoloji alanında çok değerli çalışmalarda bulunmuş yine kıymetli hocamız bugün bizlere eşlik ediyor. Profesör Doktor Zehra Neşe Kavak hocamız bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Çağla Hanım.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Gününüzü tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz bir kere daha burada. Sizin gibi kıymetli bir hoca ile yayına başlarken siz neler söylemek istersiniz böyle özel bir günde?
Evet, öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum. on dört Mart bütün sağlık emekçileri için kutlu ve mutlu bir gün olsun. Senede bir gün bile olsa sağlık emekçilerini hatırlamak bu bağlamda çok anlamlı. Davetiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Biz çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok kıymetli konular konuşacağız. E, hocamızla birlikte Türkiye'de her yüz doğumdan maalesef elli sekizi sezaryenle gerçekleşiyor. Peki sezaryen doğum sağlıklı mı? Ya da tabii ki mecbur kalındığında ne gibi riskleri olabiliyor konuşacağız. Anne adaylarının gebe kalmadan önce almaları gereken önlemler var mı bakacağız. Ee, anne adayları veya hamileler e, oruç tutabiliyorlar mı? Çünkü tutmak isteyenler olabiliyor ibadetlerini gerçekleştirmek adına. Rahim ağzı kanserinin belirtilerini konuşacağız. H P V aşısı rahim ağzı kanserinden korur mu? Bir kez de hocamızın tabii ki kıymetli fikirlerini alacağız. Az sonra mutfağımızda yine çok tatlı bir konuğumuz var. Şef Murat Cüzdanoğlu bizlerle beraber. Nasılsın?
Teşekkürler Çağla Hanım. Siz nasılsınız?
Hoş geldin. İyiyim. Kaç yaşındasın Murat?
Hoş bulduk. yirmi beş yaşındayım ben.
yirmi beş mi?
Evet.
Ay ne güzel ya, yirmi beş yaşında burada mutfakta şeflik yapıyorsun ve çok yeteneklisin, hepimiz seni ekranlardan da biliyoruz.
Aynen öyle. Çok mutluyum burada olmaktan. Çok teşekkürler.
İyi ki geldin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Birazdan beraber güzel yemekler yapacağız.
Ne yapacağız bu arada?
Bugün sini kebabı yapacağız, tepsi kebabı, bezirgan salatası yapacağız ve peynirli irmik helvası yapacağız.
Evet.
Sizin karşınızda yapıyor olmak ekstra bir gurur verici benim için.
Canım benim, ne tatlısın.
Ee, İnşallah çok güzel yemekler çıkartacağız.
Vallahi senin yaptığın yemek de bizim için çok gurur verici olacak.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Akşama diyelim. Şimdi e, kebaba başlamak eğer istersen biraz uzun süreceği için e, hemen malzemelerimiz ekranlara da gelsin. Bir malzemelerini izleyicilerimiz için istersen bir hatırlat.
Hı hı. E, tepsi kebabından başlayayım. Kıymamız var, az yağlı kıymamız var.
Hı.
E, içine zırhtan geçirilmiş biberimiz, maydanozumuz girecek. E, ilaveten kuyruk yağı ekleyebilirsiniz içine. Daha sonra fırına girecek, salçalı bir sosumuz var üzerine.
Ee, üzerine domatesimiz, biberimiz. Ee, daha sonrasında da zengin salatasıyla devam edeceğiz. Zengin salatası acı bir salata. Tadına bakarsanız göreceksiniz zaten.
Olur. Harika.
Ee, bizim özel reyhanımız var, habak dediğimiz. Onun dışında da peynirli irmik helvamızı yapacağız. O da ağzımızı tatlandıracak inşallah.
Evet.
Ee, sofrada da kendilerini kömbe, zeytin salatası ve biberli ekmek devam ediyor olacak.
Tamamdır. O zaman kebapla seni baş başa bırakıyorum. E, şimdiden ellerine sağlık diyorum ve normal doğum vücudu yeniler mi sorusuyla güne başlayacağız.
Tamam.
Ondan önce bu soruyu hocamıza sormadan önce, çünkü çok doğum yapmanın bazı noktalarda çok avantajlarını duyduğumuz gibi doğum yaptıysanız şu şu şunlar da olabiliyor gibi dezavantajları da olabiliyor. Hocamız buradayken, kıymetli hocamız buradayken az sonra kendisine soracağız. Yine son yıllarda tüm dünyada sezaryen oranlarının artması normal mi yoksa sezaryen doğumu sorusunun çok tartışılan bir soru olmasına neden oldu. Biz de sokağa çıktık, sizlere sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Merhabalar.
Merhaba canım.
Sizce normal doğum mu yoksa sezaryen doğum mu?
Normal doğum.
Siz peki normal doğum mu gerçekleştirdiniz?
Evet, iki doğumda normal doğumdu.
Neden normal doğum, yani ne açıdan fayda sağlıyor?
Normal doğumda iz kalmıyor, sezeryende iz kalıyor ve bir haftada kendine gelemiyorsun, ağır kaldıramıyorsun, çocuğun kucağına alamıyorsun. Yani bunlar hepsi olan şeyler.
Normal doğum olsa iyi olur da fakat ben sezaryenle yaptım.
Kaç tane doğurdunuz?
İki tane.
Bir tane evladınız var maşallah. Neden sezaryen?
Ve ağrılara dayanamıyorum o nedenle.
Hmm, dayanamadığınız ağrılara, o yüzden sezaryen.
Evet.
Ama elinizde olsa normal doğum mu gerçekleştirmek?
Öyle öyle isterdim.
Bence sezeryen. Ben de sezeryenle doğurdum. Gelinim de sezeryenle doğurdu. Ben o acıyı çekmek istemiyorum.
Aa, doğum acısını.
Evet. Çok korkuttular. Annemlerden filan büyüklerden duyduk. Günlerce acı çekmişler, sancı çekmişler. Biz de onun için ben sezeryenden yanayım.
Pişman mısınız peki normal doğum yapmadığınız?
Yok, hiç aklıma da gelmedi.
Ben şahsen sezaryen doğum tercih ederdim.
Neden peki?
Yani kadının normal doğumda çok zedelendiğini ve zarar gördüğünü organlarını düşünüyorum açıkçası.
Normal doğum daha sağlıklı gibi söylentiler de var. Sizce hangisi daha sağlıklı?
Ya açıkçası doğru yapıldığı sürece bence sezaryen de aynı sağlıklı duruma sahip.
Yani e, sezaryanı daha çok öneriyor doktorlar. Çocuk açısından da zorlanmadan doğduğu için. Zaten benim de iki çocuğum da sezaryenle oldu.
Neden peki sezaryen tercih ettiniz?
Yani ben tercih etmedim, öyle olması gerekti.
Normal doğum ister miydiniz peki?
Yani isterdim, şöyle o ilk doğduğu anı yaşamak isterdim, onu görmek isterdim. Ama sezaryanda şöyle en azından yani o sancıları çekmiyorsunuz, işte o sıkıntılarınız olmuyor. Öyle yani.
Normal doğum.
Neden normal doğum peki?
Sağlık açısından.
Nasıl bir faydası var sağlık açısından?
Yani vücudunuza kimyasal ilaçlar girmiyor.
Sezaryanda giriyor.
E, giriyor, bayıltılıyorsunuz veya belden aşağısı lokaliteze oluyorsunuz. Oluyor yani.
Normal doğum daha sağlıklı.
Daha sağlıklı.
Sezaryen değil de açıkçası normal doğum olarak hep duyduk bugüne kadar. Hücrelerin de yenilendiğini e, duyduk. Ama ne derece yeterli bu bilgiler bilemiyorum açıkçası.
O zaman buradan hocamıza da soralım mı? Normal doğum mu, sezaryen doğum mu?
Normal doğum mu, sezaryen mı? <laughs> Hocam hadi bakalım şimdi sizi dinliyoruz.
Evet, çok şeker.
Sağlık Bakanlığı Sağlık İstatistikleri Yıldı iki bin yirmi bir. Şimdi Türkiye'de sezaryenle doğumların önlenemeyen yükle, yükselişinin sebebini hocamız buradayken ona soralım. E, şimdi şöyle bir soru şey cevap dikkatimi çekti. Doktorlar da sezaryana yönlendiriyorlar diye. Var mı böyle bir yönlendirme? Bir kere bunu konuşalım. Ya da hangi hastaları? Yani hasta denmez de hangi gebeleri?
Şimdi adı üzerinde normal doğum. Bir şeyin normali varken bundan sapıp cerrahi bir yönteme başvurmak doğru değil.
Değil.
Yani çok basit bir mantıkla bile buna bakabiliriz bu açıdan. Normal doğum tabii ki teşvik edilmesi gereken ve yapılması gereken bir durum.
Hı hı.
Bakın Türkiye'de yılda bir buçuk milyon doğum oluyor. Aşağı yukarı bir buçuk milyon kişi ürüyoruz her sene. E, bu kadar insanın sezaryenle doğurduğunu düşünün. Yani bu kadar maliyet, bu kadar ameliyathane açılması, e, sezaryen pahalı bir prosedür sonuçta.
Hmm. Hı hı.
Normal doğum değil. Hastanede kalış süresi bir gün, hatta yarım gün.
Hı hı.
Sezaryenden sonra iki gün kalması gerekiyor hastanın en az hastanede. Ona göre ameliyathane açılıyor, anestezi vesaire, epidural ya da genel. Yani sonuçta ülke ekonomisi için de bir felaket yani. Düşünsenize bu kadar cerrahi müdahale.
Doğru. Doğru.
Ama olaya bu yönden bakmayalım. Sağlık Bakanlığı verilerine göre e, Türkiye'de hala sezaryen oranları hala çok yüksek.
Çok yüksek.
yüzde ellilerin üzerinde.
Hangi sebeple daha sıklıkla sezaryana yönlendirilebiliyor? Hani ben acı çekmeyeyim, sezaryenle da nasılsa o anda bazen ayık olunabiliyor. Hani alt tarafı uyuşturduğu için yine bebeğimi kucakla, kucaklayacağım diye, ama herhalde anne adayları şunu soruyordur. Bebeğim için hangisi daha sağlıklı? İstiyorsanız önce bebek tarafından bakalım, sonra anne tarafına geçelim.
Şimdi bebek açısından tabii ki normal doğum daha sağlıklı. Çünkü normal doğum sırasında bebek doğum kanalına girince vücuttan ve doğum esnasında vücuttan, anne vücudundan bir takım hormonlar, sitokinler salgılanıyor. Bunların etkisiyle annede süt verme olayı normal doğumdan sonra daha hızlı ve daha verimli gerçekleşiyor. Hmm. Sezaryenden sonra bunu pek daha zor ya da daha uzun sürede görüyoruz.
Anlayamıyor değil mi vücut, çünkü o sırada algılayamıyor.
Algılayamıyor. Algılayamıyor ve normal doğumdan sonra bebek doğduktan sonra ilk teması anne vücuduyla yapması.
Hı hı hı.
Bebeğin annenin göğsüne konularak ilk te, e, cilt temasını beraberce yapmaları bebeğin e, hem ruhsal hem fiziksel gelişimine son derece e, katkısı olan bir şey. Anneyle bağlantı çok önemli doğumdan sonra. Süt vermeyi de söyledik. Fakat tabii ki uzun dönem sonuçlarına baktığımız zaman, iki metodu karşılaştırdığımız zaman şöyle bir dezavantaj olabilir. E, A B D'de yapılan bir istatistik var. Normal doğumla iki ve üzeri normal doğum yapmış kişilerde e, vajinadaki sarkmalara bağlı, idrar kaçırma, kabızlık vesaire gibi şikayetlere bağlı olarak kadınların yüzde on bir ila on beşi ellili yaşlardan sonra vajinal yoldan ameliyat olmak zorunda kalıyor. Çünkü neden?
Bir çözümü var.
E var.
Hani
Normal doğum e, sezaryana göre e, kadının genital bölgesini daha yoran bir olay.
evet tabii ki.
Böyle bir şikayet uzun vadede oluşabilir ama bunun haricinde dediğim gibi bebek açısından da anne açısından da daha kısa iyileşme, komplikasyon oranlarının daha düşük olması nedeniyle normal doğum tabii ki sezaryana göre her zaman tercih edilmesi gereken bir metot. Şimdi burada enteresan bir şey kulağıma çaldı. Hastalarımızdan ya da seyircilerimizden bir tanesi dedi ki doktorlar yönlendiriyor.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu ciddi bir konu.
Var mı?
Bir hiçbir şekilde bir kadın doğum hekiminin hastasını sen sezaryenle doğum yap, her şey yolundayken yönlendirmesi doğru bir şey değil.
Şey diyorlar mesela, senin kanalın dar, bu çocuk buradan çıkmaz, o yüzden sezaryen yapmalısın. Şimdi bu da korkutucu bir şey değil mi? Bana da birisi böyle dese eyvah çıkacak mı diye hani tedirgin olabilirdim. Şimdi bu doğru bir yönlendirme mi oluyor?
Şöyle,
Eleştirmek değil, öğrenmek adına açıkça sormak istiyorum hocam.
tabii ki, tabii ki. Ee, normal doğumun takibinde, takipli hastalar için söylüyorum. Biz genellikle otuz sekizinci gebelik haftasında hastaya vajinal bir muayene uyguluyoruz.
Hı hı.
Bu muayenede E, hastanın kemik yapısı nasıl? Bebeğin çıkacağı yol dediğimiz pelvik çıkış ne durumda? Kemik yapılar normal mi? Hasta normal doğuma uygun mu? Bebeğin ağırlığını da ultrasonografi ile artık çok az bir yanılgı oranıyla saptama ihtimaline sahibiz. Tüm bunları annenin yapısını değerlendirerek, diyelim ki bebek dört kilonun üzerinde, anne de bir elli boyunda.
Evet, bir de minnacık kadın belki.
Bu, bu durumda zaten normal doğum olmaz.
Hmm. Evet.
Bunu baştan sezaryen diye planlamak lazım.
Hı hı.
Şimdi belli bu durumlarda kesinlikle doktorların yönlendirmesi gerekli.
Bu gibi durumlarda tabii ki yönlendirme.
Ama bunun haricinde her şey yolunda giderken bebek ağırlığı normal, annenin hiçbir şikayeti yok, yüksek tansiyon yok, şekeri yok, herhangi bir problemi yok, kanaması yok vesaire.
Hmm.
Her şey yolunda gidiyor, bebek ağırlığı normal, annenin kemik yapısı da normal. Bu durumda e, tabii ki normal doğum denenecek. Hastayı baştan sezaryana yönlendirmek e, hatalı bir yaklaşım olsa gerek.
Evet. Seçim şansımız varsa normal doğumu tercih etmeliyiz ki anneler de Ölmeden önce cenneti görsünler. Değil mi hocam? O anı yaşamak, o bebekle o temas gibi muhteşem, benim hiç hayatımda gözümün önünde gitmeyen görüntüler.
Evet. Teması kurmak çok önemli.
Allah da bana evet normal doğum yapmayı, iki bebeğimi de öyle kucağıma almayı nasip etti.
Dünyadaki en büyük mucize.
Ee, isteyen herkes inşallah e, yaşayabilir bu güzel duygu diyorum ve sokak sorularına geçiyoruz. Önemli sorular geliyor. Buyurun.
Hocam merhabalar. Ee, gebelikte oruç tutmak anne ve bebeğin sağlığını nasıl etkiler? Teşekkür ederim.
Çok güzel soru, tam Ramazan ayındayız.
Şimdi Ramazan ayının başlamasıyla beraber bu soru bize de çok yoğun olarak geliyor.
Çok iyi.
Açıkçası e, gebelerin, gebeliğin hangi dönemi olursa olsun oruç tutması bizim tavsiye ettiğimiz bir durum değil. Zaten dinen de bu biliyorsunuz.
Dinen de değil mi?
Evet, dinen de e, bu tavsiye edilmiyor. E, oruç tutmaktan muaf tutulan gruba giriyor gebe ve emziren hanımlar.
Anneler.
Hem gebe hanımlar hem de emziren hanımlar. Neden? Çünkü gebelik esnasında bebeğin e, kan şekeri hızla düşebilir. Hmm. Uzun süreli açlıklar gebelikte iyi bir şey değil.
Evet.
on dört, on altı, on sekiz saat aç kalmak bebeği de aç bırakmak anlamına geliyor. Böyle bir durumda bebek hücreleri bundan nasıl etkileniyor? Bebeğin organları gelişme safhasında olduğu için bebek organlarının gelişimi ne yönde etkiliyor?
Hı.
Aslında bu konuyla ilgili elimizde çok net bilimsel veriler yok. Ama bunu dışarıdan bir bakışla çok net olarak bebeğin bunlardan etkilenebileceğini net olarak söyleyebiliriz.
Çok net söyleyebiliyorsunuz değil mi?
Bu bağlamda oruç gebe hanımlar için de tavsiye edilecek bir durum değil, emziren hanımlar için de tavsiye edilecek bir durum değil.
Değil.
Bizim görüşümüz bu yönde.
Peki, teşekkür ediyoruz ve hemen bir diğer görüntülü soruyla devam edelim.
Hocam merhabalar. Anne olmak isteyen kadınlar hangi sağlık kontrollerini yaptırmalı?
Soruyla devam ediyoruz. Çok önemli.
Gerçekten anlamlı bir soru. Şimdi programlarımızda da hep altını çiziyoruz. Planlı gebelik, planlı hamilelik çok önemli.
Olmalı. Böyle olmalı aslında değil mi?
Kesinlikle olmalı.
Hı hı.
Neden? Çünkü e, rastlantısal olarak hamile kalmak bir takım sorunları da beraberinde getirebiliyor.
Hı hı.
Bu annenin sağlığı ile ilgili, bedensel sağlığı ile ilgili problemler olabileceği gibi annenin mental sağlığı ile ilgili problemler de olabilir. Annenin kariyer telaşları da olabilir. Biz hep şunun altını çiziyoruz. Bebek ve hamilelik telaşa getirilecek bir durum değil.
Hı hı.
Planlı hamilelik bu anlamda çok önemli. Ve eğer bebek sahibi olmayı istiyorsanız hamileliği planlamadan en az üç dört ay önce bir kadın doğum hekimine gidip hem jinekolojik bir muayeneden geçip hem de genel sağlıkla ilgili bir takım kan ve idrar tahlillerini yaptırmak Eğer kansızlığımız varsa bunun tedavi edilmesi, B on iki düşükse bunun yerine konması, D vitamini açığı varsa bunun tedavi edilmesi, tiroid Türkiye'de çok yaygın bir hastalık ve gebelikte de çok önem taşıyor tiroid hastalıkları.
Hı. Doğum. Hı hı.
Eğer tiroidde de bir problem varsa bunun gebelikten hiç olmazsa iki üç ay önce kontrol altına alınması,
Artık değil mi tedaviye başlanması?
sağlıklı bir bebek dünyaya getirmek için hı hı. optimum şartları sağlayacaktır. Bu işi tesadüfe bırakmayalım.
Evet.
Çok önemli.
Ee, aslında çok da fazla faktörler var. Mesela önemli olanları e, arkadaşlarımız bilgi ekranını getirsinler lütfen, izleyenlerimiz de takip etsinler. İlaç kullanımına, kullanımına dikkat etmek, diş tedavisini yaptırmak mesela, değil mi hocam? Bir çürük tedavisi varsa mesela bu anlamda, o, çünkü bebekle e, iletişimde, etkileşimde olan bir şey mi o?
Kesinlikle her türlü enfeksiyon, biraz daha konuyu açacak olursak, vücuttaki herhangi bir enfeksiyon ya da enfeksiyon kabiliyetine sahip bir problem varsa bunun tedavisi hamilelikten önce yapılmalı.
Herhangi bir. Evet. Yapılması gerekiyor.
Neden? Dişler, bakın tüm vücuda enfeksiyon yayabilen odaklar.
Hı hı.
Ve ilk üç ayda da, gebeliğin ilk üç ayında da biz lokal anestezi altında diş tedavilerini önermiyoruz. Ancak üçüncü aydan sonra lokal anestezi altında işte dolgu vesaire yapılabilir.
Hmm, annesi yapılabilir.
Bu durumda da enfeksiyon odağı olabilecek işte dişte çürük, efendim vajinal enfeksiyon, vücudun herhangi bir yerinde bir enfeksiyon var. Bu muhakkak hamilelikten önce tedavi edilmesi lazım.
Edilmeli.
Bir de şunun altını çizmekten, çizmeden geçemeyeceğim.
Tabii hocam.
Tüm bunlar normal geldi. Gayet sağlıklıyız. Genel kronik bir hastalığımız yok. Gebeliğe iyi bir adayız. Bu durumda da bizim önerdiğimiz tek e, takviye folik asit kullanımı.
Hmm.
Bu artık toplum tarafından da kabul görmüş bir alışkanlık haline geldi. Çünkü yayınlar vesaire, e, doktorların çabalarıyla. Folik asit takviyesine de hamileliği planlamadan en az üç ay önceden kullanmaya başlayacağız.
Hı hı.
Günde dört yüz mikrogram dozunda ki piyasada da bu tür takviyeler var, bu miktarı içeren takviyeler var. Gebeliği planlamadan ilk üç ay önce başlayacağız ve hamileliğin ilk üç ayında da folik asit kullanımına devam edeceğiz. Neden bu kadar önemli folik asit? Çünkü folik asit kullanımı bebekte oluşabilecek bir takım sinir sistemi hastalıklarını yüzde seksen oranında engelleyebiliyor. Bu bağlamda da folik asit kullanımına özellikle gebelikten önce doktorlara danışarak başlamalarını anne adaylarına kuvvetle e, öneriyoruz.
Evet.
Tabii biraz önce söylediğimiz bu genel jinekolojik muayene esnasında gebeliğe hazırlık döneminde E, doktor tarafından bir de jinekolojik muayene esnasında jinekolojik ultrasonografinin yapılması, rahimin, yumurtalıklarının durumlarının gözden geçirilmesi, kanallarda bir problem var mı yok mu bunun aydınlanması, rahimde gebeliğin oluşumuna engel olabilecek rahim içerisinde bir polip var mı, bir miyom var mı bunun ortaya konması, yumurtalıkta kist var mı bunun ortaya konulması ve kanser tarama testi dediğimiz Pap smear testinin ve H P V virüsü için taramanın da hamilelikten önce yapılması çok anlamlı olacaktır.
Mutlaka yapılması gerekiyor. Hemen girmişken aşı ile ilgili, H P V aşısı ile ilgili fikirlerinizi de alalım hocam.
Şimdi H P V virüsü <clears throat> artık bizim toplumda da yaygın olarak görülmeye başlanan bir virüs.
Hı hı.
H P V virüsü e, birincil olarak cinsel temasla geçen bir virüs.
Hı hı.
Bazı türleri e, siğil yapabiliyor, genital siğil yapabiliyor erkekte de kadında da. <clears throat> Çok pardon, ama her türü değil. Bu bağlamda eğer siğilimiz yoksa bende H P V yok diye bir düşünce yanlış. Çünkü dediğim gibi her türü siğil yapmıyor.
Hı hı.
Öncelikle artık bugün tarama programları arasında H P V taraması da girmiş durumda. Nasıl kanser tarama testi dediğimiz simir testini e, yılda bir, gerekirse üç yılda bir yapıyorsak H P V testini de beş yılda bir yapmak çok anlamlı.
Hı hı.
Ve artık H P V aşısının da on iki on üç yaştan sonra bütün kız çocuklarına yapılmasını öneriyoruz.
Öneriyorsunuz. Ne kadar sıklıkla, kaç yaşına kadar, kaçar doz şeklinde olmalı?
Dünyanın
Yani bir kere yaptım, ne kadar korunacak kızımız?
bütün ömür boyunca korunuyor ama üç doz yaparsak.
Üç doz yaparsa.
Türkiye'ye artık dokuz suçlusu da geldi. Yani dokuz tipini e, kaplayan e, formu da geldi H P V aşısının. Eskiden sadece yurt dışında vardı ama Türkiye'ye geldi. iki üç ay oluyor. Bu bağlamda dokuzlu aşıyı sıfırıncı, ikinci ve altıncı ay şeklinde, yani birinci dozu yapıyorsunuz, ondan sonra ikinci dozu yapıyorsunuz, sonra birinci dozdan altı ay sonra da üçüncü dozu yapıyorsunuz.
Tamam.
Bu şekilde aşılamayla H P V'ye karşı yüzde doksan dokuz oranında korunma sağlanıyor ve bakın H P V aşısının uygulanmasıyla şimdi gündemde çok önemli bir konu var.
Ciddi bir koruma.
Kansere karşı aşı bulunacak diye, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Joe Biden bile bu konuyla ilgili geçenlerde bir açıklama yaptı. Kanser aşısı işte beş yılda çıkıyor diye.
Şimdi hepimiz bir şey değil mi?
Dünyada heyecan ama bakın H P V aşısıyla belki de dünyada ortadan kalkacak ilk kanser türü rahim ağzı kanseri olacak.
Heyecan oldu yani bu. Evet, herkes düzenli olarak yaptırsa zaten e, virüs yaşamını sürdüremeyecek.
Yani kanser, evet, rahim ağzı kanserine H P V aşısı toplumda yaygınlaşırsa bir daha rastlayamayabileceğiz.
Evet, evet, evet.
Bu çok önemli bir adım tıp açısından.
Evet. Çok önemli, çok önemli. Peki. Hocam bir görüntülü sorumuz daha var, onu da alayım. Buyurun.
Hocam merhabalar. Hamilelikte düşükler neden olur?
Oo, çok derin bir konu.
Son bir soru daha aldık. Çok derin bir konu.
<laughs>
Vaktimiz çok kısa oldu.
Evet.
İsterseniz hani ilk akla e, gelenleri, ilk e, olabilecek düşük nedenlerini hocamız anlatsın.
Önce şunu söyleyelim, düşükler hamilelikte çok sık görülen bir konu ve en sık her zaman için.
Eskiden de mi, şu anda mı olarak? Hep değil mi? O, olabilir.
Bir kadının hayatı boyunca düşük yapma ihtimali yüzde on beş ila kırk arasında değişiyor.
Bayağı yüksek.
Yani iki kadından biri hayatı boyunca düşük yapacak anlamına gelebilecek bir sonuç bu.
Hmm. Hı hı.
Bu kadar sık görülen bir durumla karşılaştığımız zaman neden ben, neden bu başıma geldi diye bir psikolojiye kesinlikle girmemek lazım.
Hmm.
Öncelikle bunun altını çizmekte yarar var Çağla Hanım.
Yarar var, doğru. Çok güzel söylediniz.
Çünkü neden? Gerçekten özellikle ilk gebeliğini düşüren hanımlarda psikolojik olarak gerçekten büyük bir gerilim ve çökme oluyor.
Evet.
Bebeğini kaybetme duygusu.
İşte başaramadım, tutamadım, onu tutunduramadım gibi.
Ben mi hata yaptım?
Evet, böyle biz hep böyle zamanlarda kadınlar kendilerine yüklenmeyi çok severler ya, bu da onlardan bir tanesi herhalde.
Burada altını çizelim.
Üzücü tabii ki ama.
Gerçekten tabii istenmeyen bir durum ama çok sık gözüken bir durum. O yüzden bu neden başıma geldi diye bir soruyu kendimize sormayalım. Belki de kendimizi şanslı görelim. Neden? Çünkü bu düşüğe neden olan ya da düşük yaşayan bebekler doğsaydı dünyadaki e, yaşayan insanların yüzde ellisi altmışı kusurlu ya da malforme olabilecekti.
Hı hı.
Aslında bu doğanın doğal bir seleksiyonu. yüzde altmış oranında düşüklerin nedeni bebekteki kromozom problemleri.
Hı hı.
Bebekte genetik bir problem var ki bu düşüyor. Yoksa sağlıklı bir bebek kolay kolay düşmez.
Bir tane sosyal medya sorusu var. Hamile, üç aylık hamile e, bir kadın yazmış bize. Onun hemen e, şeyini giderelim istiyorum. Canım midye çekiyor, yiyebilir miyim demiş ama hocamızdan gelecek olan <laughs> cevapla.
Tabii ki.
Ama yine de bilsin. Çok canınız çekerse bile yesin mi yemesin mi?
Şöyle çok bir tane tadımlık yiyebilir ama her türlü karidesli, yengeçli, midyeydi bu tür ürünlerin balık haricinde ürünlerinin gebelikte kullanımını çok önermiyoruz.
Bir ama deniz ürünleri.
Hmm. Gerçekten bunların besin değeri yok. Yüksek kolesterol içermekten başka hiçbir şeye yaramıyorlar.
Hmm.
Ve içerisinde bol miktarda da bunların çünkü boşaltım organı yok bu tür deniz ürünlerinin.
Hmm.
Boşaltım organı olmadığı için denizdeki bütün kiri vücutlarında tutuyorlar ve buna bağlı olarak ağır metaller birikebiliyor bünyelerinde.
Ve bebeğimize de geçiyor mu o sırada?
Bunları yediğimiz zaman biz de direkt olarak ağır metalleri alıyoruz.
Hı hı.
O yüzden çok canınız çekti, bir tane tadımlık yiyin, ondan bir şey olmaz ama bu tür deniz ürünlerini hamilelikte tüketmekten kaçınalım.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Zehra Neşe Kavak hocama bu özel günde bizlerle beraber olduğu için bir alkış rica ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ve ben buradan müsaadenizle